Tamamen hukuk dışı. Anayasayı ve Cumhurbaşkanlığı Kanunu okusun ki hukukçudur kendisi. Orada sonuçları belli. Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on iki yılında yayınladığı bir karar var. O kararı okusun, ne olduğunu görür. Cevapları orada. Bir hukukçunun bunları söylüyor olması kadar garip bir şey olamaz. Bu seçimlerin ertelenmesini gerektiren hiçbir fiili durum yok. Bu seçimler açıklandığı tarihte yapılmak zorundadır. Yapılmaz ise çok büyük bir yanlış hukuki anlamda. Çünkü vatandaşların başka bir beklentisi yok. Artık demokratik bir sürecin başlaması gerekir. İktidar sadece şunu yapabilir. Gördüğü tepkiler karşısında, yetersizliği karşısında artık vatandaşın kendisine git diyeceğinden korktuğu için bu seçimleri erteleme yönünde şimdi bir isim üzerinden yürütülüyor. Yakın zamanda yandaş medyada bunu çok yoğun biçimde tartıştıklarını görürsünüz. Zaten süreç bunu getirecek. Bunu biz iki gün, üç gün önce konuşmuştuk daha Arınç bu konularda bir şeyler söylemeden. Anayasanın hükmü çok açık. Savaş hali dışında asla ve kata seçimler ertelenemez. Mümkün değil. Bölgede hala e, ulaşılmayan enkazlar var, girilemeyen sokaklar var. Özellikle Antakya'da, Adıyaman'da. Bölgede hala can güvenliği var. Bölgede hala işkence var, kötü muamele var. Bölgede hala sağlık sorunları ile ilgili problemler var. Bölgede hala insanların iletişim ve barınma sorunları var. Bu ulaşılamayan enkazlarda belki binlerce yurttaşımız var. Şimdi biraz sonra yine söyleyeceğim. Bu yurttaşların <clears throat> yaşam haklarının ihlal edildiğini düşünüyoruz. Neden? Çünkü hala devlet orada yok. Var olan çalışmalar da o kadar yetersiz ki girilemeyen sokaktan bahsetmek olabilir mi? dokuzuncu günde, onuncu günde. Biz bunları yaşıyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi birinci yüzyılında. İnanılmaz bir koordinasyon eksikliği var. Kimin ne yaptığı belli değil. Gıda yardımlarının nasıl yapıldığı belli değil. Sadece belli noktalarda yetersiz yardımlar yapılırken buralara vatandaşların kendilerinin gidip bu yardımlarını almaları bekleniyor. Oysa vatandaş enkaz altında kalan annesinin, babasının, evladının cenazesinin çıkarılması için enkazdan ayrılmıyor. Aç ve açıkta. Biz dört gün içerisinde, beş gün içerisinde sadece çorba içebildik. Başkaca yemek yiyebileceğiniz bir yer yok. Başkaca konaklayabileceğiniz bir yer yok. İnsanlar sokakta. En emniyetli yakın iller olarak da Mersin ve Antalya var. Bunun dışında gidebileceğiniz, konaklayabileceğiniz bir yer yok. Dışarıda konaklamak isterseniz de inanılmaz bir ayaz ve soğuktan korunabileceğiniz ekipmanınız yoksa donarak ölmekten başka şansınız yok.
Her şeyden önce arkadaşlar, AFAD'ın son derece yetersiz olduğunu görüyoruz. Eğer ülkemizdeki S T K'lar olmasaydı, barolar olmasaydı bu yardımlar bu denli hızlı ve etkin bir biçimde vatandaşa ulaştırılıp dağıtılamazdı. Bu bir gerçek. Bölgeye giden herkesin karşılaştığı manzara aynen AFAD dışındaki bütün derneklerin, bütün S T K'ların, baroların etkin bir biçimde bu yardım kampanyasına katıldığı ve yaraların sarılması yönünde ne derece etkili oldukları yönündeki tespitleridir. Her şeyden önce AFAD'ın, İçişleri Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın daha etkin, daha koordineli, daha vatandaşa yakın ve onlara bir an önce ulaşan bir hizmeti koordine etmesi gerekir ve biz buradan bu alanlarda yapılacak çalışmalar için ilgilileri daha önce uyarmıştık, bir kez daha uyarıyoruz. Tespit ettiğimiz hak ihlallerini ben size çok kısaca ana başlıklar halinde ifade edeceğim. Her şeyden önce yurttaşın yaşam hakkı ihlal ediliyor. Neden? Arama kurtarma faaliyetleri o kadar yetersiz ki az önce söylediğim gibi sekiz gün olmuş, dokuz gün olmuş hala ulaşılamayan enkazlar var. Orada binlerce yurttaş kurtarılmayı bekliyor ya da binlerce yurttaş cenazelerinin oradan çıkarılmasını bekliyor. Arama kurtarma faaliyetlerinin eksik olmasının en önemli sebeplerinden biri ekipman ve personel yetersizliği. İzmir Barosu olarak bile biz bu ekipmanları temin etmeye çalıştık. Bir kısmını, yani çok küçük dokunuşlar bunlar ama vatandaş nezdinde gerçekten önemli dokunuşlar. İzmir Barosu'ndan yüzlerce arkadaş katıldı. Burada yaptık yine bu toplantıyı. Bu izlenimleri oraya, orada da ifade ettik ve bir yol haritası çizmek istiyoruz. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra sizlerin önerileri doğrultusunda eksik kaldığımız alanlar varsa bu alanları da değerlendirmek isteriz dedik. Üç Değerli arkadaşlar, biz biliyorsunuz altı Şubat günü sabaha karşı sıfır dört on yedide meydana gelen ve on ili etkileyen deprem felaketi sebebiyle bir açıklama yapmak üzere buradayız.